Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda on Haziran on altı Haziran tarihleri arasında şoka gelecek olan temizlik ve gıda ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. üç bin yedi yüz mililitre dağ esintisi kokulu Domestos çamaşır suyu on yedi doksan beş. üç litre Vanish leke çıkarıcı yirmi dokuz doksan beş. yirmi dört yıkama Persil Power Gel ve yedi yüz yirmi mililitre Vernel Max yumuşatıcı yirmi altı doksan, ikisi de gül kokulu arkadaşlar. Yine aynı ikili paket Persil Power Gel burada renkli, diğerinde beyazdı. Ee, Vernel Max ise burada nergis çiçeği kokulu, diğerinde gül kokuluydu. Bunun da fiyatı yine aynı yirmi altı doksan. dört kilogram klasik limon kokulu Pril on yedi doksan beş. dokuz yüz mililitre yine Pril marka Gold Gel bulaşık makinesi deterjanı yirmi dört doksan. beş yüz gram Calgon kireç önleyici on kırk beş. Agis marka yüz yetmiş beş mililitre tüy dökücü sprey on bir doksan beş. Tüy dökücü krem çeşitlerinin her biri dokuz doksan beş. Yine iki yüz yirmi gram pudralı boncuk ağda on dört doksan beş. yedi yüz mililitre Dalin bebek şampuanı on sekiz doksan. yüz elli gram Mehmet Aydın marka geleneksel doğal sabun çeşitlerinin her biri dört doksan beş. Betty Boop marka dip linerların her biri dokuz doksan beş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli Colgate anti çürük diş fırçası altı lira. otuz beş mililitre Betty Boop marka kalpli kadın parfüm on üç doksan beş. on üçlü paket halinde derbi çeşitlerinin her biri altı doksan beş. üç yüz mililitre Doğanay şalgam suyu acılı ve acısız seçenekleri mevcut, fiyatı bir otuz beş. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli yüzlü Lipton Altın Arman demlik poşet çayı on dört lira. yüz yirmi beş gram kıtır atıştırmalık fındıklı ve bademli seçenekleri mevcut, fiyatı dört buçuk lira. Kartdor klasik çeşitlerinden bir adet alırsanız on yedi buçuk lira, ikinci ürünü alırsanız on iki yirmi beş. Kartdor Selection çeşitlerinden yine bir adet alırsanız on sekiz buçuk lira, ikinciyi alırsanız yüzde otuz indirimle on iki doksan beşe geliyor. Yine Kartdor Chocolator çeşitlerinden bir adet alırsanız on sekiz buçuk lira, ikincisi yüzde otuz indirimle on iki doksan beşe geliyor. Sizinle birlikte on Haziran on altı Haziran arası şoka gelecek olan gıda ve temizlik aktüellerini inceledik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.